Herkese merhaba. Tavuğun en sağlıklı fakat en yavan yeri olan göğsü öyle bir hazırlayacağız ki hem gözümüze hem damağımıza şenlik olacak. Yanına da her yemeğin yanına çok yakışacak nefis fırın patates. İki tarifim için de buyurun.
700 gram ağırlığında bir bütün tavuk göğsünü bu şekilde kuşbaşı büyüklüğünde doğradım. Şöyle büyüklüğünü de göstereyim. Bu şekilde parçalar halinde olacak. Yıkadım, süzdüm. Bu şekilde bekletiyorum. Bir karıştırma kabına 2 yemek kaşığı yoğurt,
3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı,
dolu dolu bir tatlı kaşığı salça, domates salçası, bir diş sarımsak, sarımsağımı rendeledim. Yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı da karabiber. Son olarak bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi hepsini karıştıracağım.
Ve tavuklarımı sosun üzerine bırakacağım. İyice karıştırarak tavukları sosa bulayacağım. Baharat ve tuz ayarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bizde baharat sevildiği için bol bol kullanıyorum ama acı yemeyenler varsa ya da çocuklar varsa evde miktarı azaltın. Mümkün olduğunca minimuma indirebilirsiniz. Tavuklarımı sosa iyice buladım bu şekilde karıştırarak.
Şimdi kapağını kapatacağım ve buzdolabında 3-4 saat tavuklarımı bekleteceğim. Fırın patatesim için de böyle 3 tane orta boy patates ve bir tane de soğan, kuru soğan kullanacağım.
Patateslerimi ikiye bölüyorum. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Sonra şöyle üçe bölüyorum. Bu büyüklükte patatesler hazırlıyorum. Bol su ile yıkadığım patateslerimin üzerine yemeklik küp küp doğradığım soğanları ekliyorum.
Üzerine de 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da nane.
Bir kaşık ya da elimizle iyice karıştıracağız. Ve patateslerimiz de bu şekilde hazır olacak.
Tavuklarımın bekleme süresi bitti. Bu şekilde bir tane kırmızı kapya biber, 2 tane de yeşil biberi şişleme takacak şekilde hazırladım. Onu kenara alıyorum. Şöyle de şişlerim var, tavuklarımı geçeceğim. Ben bunları önceden bir yıkıyorum, iyice ıslatıyorum ki fırında yanmasınlar.
Artık tavuklarımızı şişlerimize takabiliriz. 2 parça tavuk, 1 biber, 1 parça tavuk, 2 biber. Çok önemli değil. Çok önemli bir sırası yok. Tek tek bu şekilde şişlerimize dizeceğiz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime şişlerimi tek tek dizeceğim. Tamamını dizdim. Şimdi hazırladığım patatesler vardı. Onları da hemen tepsimin boş kalan kısmına döküyorum. Tamamını böyle boş yerler buldukça patateslerimizi dökelim. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Yarım saat üzeri kapalı, 15 dakika üzeri açık olarak pişireceğim. Yağlı pişirme kağıdımı ıslatıp tepsimin üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 30 dakika 200 derecede pişireceğim. 30 dakika sonra üstteki kağıdı alıyorum. Patateslerimin ve tavuklarımın üzeri kızaracak şekilde 15 dakika daha pişirmeye devam ediyorum. 200 derece fırında 45 dakikada harika bir şekilde tavuklarım pişti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.